Ama şu demek değildir. Yani diploma sahibi olan her grafik tasarım öğrencisi iş bulacaktır. Çünkü diplomayla iş bulmazsınız bizim alanlarda.
Tabii.
O konudaki yeterliliğiniz, yetkinliğiniz varsa iş bulursunuz.
Hı hı.
O nedenle öğrenciler çalışmalarını şeyden sonra da, mezuniyetlerinden sonra da devam ettirmek durumundalar.
Evet.
Plastik sanatlar bölümünden mezun olanlar serbest sanatçı olarak devam edebilirler. Eğer formasyon derslerini alırlarsa öğretmen olarak yaşamlarına devam edebilirler.
Hı hı. Yani resim iş öğretmeni vesaire değil mi?
Evet, evet, müzelerde, galerilerde ya da bakanlıkların, ilgili bakanlıkların ilgili bölümlerinde kolaylıkla yer bulabilirler çalışmak için.
Hı hı. Bulabiliyorlar kendileri.
Evet.
Çok güzel. Peki <clears throat> biraz da işin ekonomik boyutuna bakarsak, bildiğim kadarıyla çok da uygun ücretlerle eğitim alıyorlar şu anda Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi.
Evet.
Biraz onunla ilgili bilgi verebilir miyiz? Yoksa benim aklımda kalanlarla mı ifade edeyim?
Yani ben şöyle bir kıyas yapayım.
Evet.
Çünkü her sene bakıyoruz. Biz de çocuk yetiştiriyoruz neticede.
Hı hı hı.
Yani Türkiye'deki benzer ya da eşdeğer üniversitelerde kıyasladığımız zaman buradaki eğitim olanakları çok daha avantajlı.
Hı hı. Evet.
Nasıl diyeyim? Yani aslında bu para, eğitim parayla ölçülecek bir şey değil ama şunu söylemek gerekir. Yani ödediğinizle elde ettiğiniz yararın en azından denk olması gerekir.
Hı hı.
Bu denkliği burada fazlasıyla bulabilmektesiniz.
Hı hı.
Yani denkliğin ötesine geçmekte.
Sanıyorum 2800 euro Güzel Sanatlar Fakültesi, Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'nde öğrencilerin tercih etmeleri halinde 2800 euro ödeyerek bu fakülteyi okuyorlar ve bir de paket ücretinden yararlanırlarsa 4400 euroya bütün yedikleri, içtikleri, yurtları ve eğitim ücretleri hep beraber oluyor.
Evet. Evet.
Bu da çok önemli bir fırsat.
Artı Kıbrıs'ın güzellikleri, denizi, havası. Ben ilk Kıbrıs'a geldiğimde onu hissetmiştim. Gökyüzü en çok olan bir yer.
Hı hı.
Yani gökyüzünü çok fazla görüyorsunuz. Bu muhteşem bir şey. Bu güzelliği herkesin yaşaması gerekir.
Hı hı.
Yani üniversitemiz Lefkoşa'da bulunuyor ama Girne'ye 15 dakikada inebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani Kıbrıs'ta yaşamak çok güzel.
Şimdi aslında biraz da oradan bahsetmek istiyordum hocam ama siz benden önce davrandınız ve küçük anekdotlar verdiniz ama öğrenci için tabii sadece